Arkadaşlar ben bunu Score oynuyoruz. Ben bunu ancak Facebook üzerinden oynuyordum arkadaşlar. O yüzden 164. seviyedeyim. Sizle beraber hadi oynayalım. Ben Barcelona'dayım, 19 numarayım. Ben size spikerlik yapalım. Bazılarınınkinin numarasından bilirim. Oo, golleri diyoruz. Floransa'dan hemen şöyle bir gol. Aa, kaleci tuttu. İkincisinde aa, kaleci bayağı iyi arkadaşlar. Niye gol atamadığımız anlaşıldı ve gol. Attım arkadaşlar. Iniesta, Andre Iniesta verdi pasını. Arda Turan. Messi verdi. Messi pasını verdi. Offside. Sergio Busquets. Offside yine kullanıyoruz. Tekrardan başlıyor arkadaşlar böyle. Ve topu alamadı. Niye ben bu kadar kötü oynuyorum? Tut o topu. Yes. Evet arkadaşlar, bende top. Lan lan ne yapıyorsun? Yuh. Bir de üstüme çık. Bir şey olmaz arkadaşlar, neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyor. Arkadaşlar bundan belki fazla gelmez. Ya Skor'dan gelir de. Elimizden geldiğince artık. Uy, bum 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 bum. Kimse yok. Şut güzel. Aa! Kaleci yeter be. Neyse. Gol. Açtım. Tut lan, tut tut tut. Tut. Arkadaşlar gerçekten gıcık oldum. Bu videoyu yayınlayacağım ama gıcık oldum. Skor Hero'ya gıcık oldum. Videonun ismi. Bay bay. Gerçekten gıcık oldum arkadaşlar. Niye geçmedim anlamadım. Ben bunu geçerim. Ve öbür bölümleri size atarım. Görüşürüz. Bay bay.